iki bin yirmi model Audi A üç anahtarını değiştirmek için bir video çekiyorum. Ee, çektiğim videoda normal eski kullandığım anahtar buydu. Sustalı ve çok çirkin görünüyordu. Ee, bundan ötürü AliExpress'te yeni iki bin yirmi bir model Audi A üç anahtarı satın aldım. Ee, bu anahtar da daha yeni elime ulaştı. Bunu söküm işlemini tek tek anlatacağım ve göstereceğim. Eski anahtar bu. Basıyorum. Açıldı. Siz de biliyorsunuz her zamanki fonksiyonlar. Ee, kullandığım anahtarı da biliyorsunuz. Normal anahtarsız açma. Şimdi yeni anahtarı kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bugün yeni Audi A üç anahtarı sipariş vermiştik, o geldi. Yenilenen A üç anahtarı iki bin yirmi bir model kasa değişikliğiyle birlikte böyle bir anahtar geldi. O anahtarı AliExpress'ten temin ettim. iki bin yirmi model Audi A üç anahtarım bu. Yenilenen anahtar bu. Anahtarın yapısı cidden çok şık. Fakat AliExpress'ten sipariş verdiğim için şöyle bir sıkıntı var. Anahtar geldi gelmesine şuradaki kapağı eksik. Şuraya bir tane daha kapak konuluyor. Yani bu kullanım amacımızı etkiler mi? Pek etkilemez. Çünkü bir sıkıntı yok ama şuraya da bir tane kapak konuluyordu. O eksik gönderilmiş. Bilgin olsun, bilginiz olsun. Yaklaşık fiyatı dört yüz T L civarında. Ee, şu anki dolar kurundan kaynaklanan artış sebebiyle. Şimdi montaj işlemine geçeceğiz. Eski anahtarımız ve yeni anahtarımız. Bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı? İzleyip görelim. Eski anahtarımızı sökmek için ilk baş birini çıkartalım. Yeni anahtarımızı buraya bırakalım. İlk baş plazma kısmı burası. Burayı sökeceğiz. Burayı çıkartmamız lazım öncelikle. Evet, anahtarımızı çıkardık. Pil göründü. Kapağı.
Evet arkadaşlar, sağ bir şekilde cihazımızı çıkardık. Cihazımızı şöyle bırakıyoruz. Neyse.